Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Black Widow açacağız. Gördüğünüz gibi burada.
Az önce bizim şeyden aldık, kırtasiyeden aldık.
Şöyle. Evet arkadaşlar, bakın burada güç taşı var, burada eşyaları var. Yavaştan açalım arkadaşlar. Aç kanka. Şöyle.
Zor bu ne?
Harbi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Iron Man'i falan da var bunun.
Bantlamışlar lan.
Şöyle taşlar falan var.
Aç bandını, aç bandını.
Böyle. Gel.
Oha.
Avengers logosu.
Aga kırsaydı. Oha şurada kullanma kılavuzu var.
Burada
Dur tamam.
biz zaten bunu nasıl yapacağımızı bildiğimiz için yani.
Kullanma
Gördüğünüz gibi.
Abi çok
kılavuzunu alalım.
Dur göster.
havalı. Şöyle çok iyi değil mi? Bence mümkün.
Bende de kullanma kılavuzu var. <laughs>
O şimdi çok... Abi sopasına şey takılıyor, güç taşı.
Bu ne lan?
Şurada şöyle
Bu ne lan?
Evet.
takıyoruz.
Bunu bence atalım.
Hepimiz aynı anda konuşmayalım.
Aynen.
Bu arada bunu bence atalım. Annem görmesin bunu.
Bir dakika arkadaşlar.
Dur ben çıkaracağım.
Ben bunu bu arada şey yapıyorum, yırtıyorum.
Tamam istediğini yap.
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Black Widow acayip iyi. Hani.
Buraya koyarım, bu çöpe atarım.
Şöyle.
Ama dur kamera.
Bir dakika Aras çıkarma.
Çok güzel.
Aa takıyor takıyor.
Aga çok güzel.
Kameranın niye netliği bozuldu?
Taktım.
Arkadaşlar ver bana kanka. Çok iyi değil mi arkadaşlar?
Black Widow'u çıkartıyorum. Emirhan.
O şöyle duruyor.
Black Widow netle.
Abi çıkart.
Ver.
Güç taşı var burada. Hadi çıkart kanka.
Bu ne? Bunu çıkar bence.
Hayır öyle kalıyor. Bırak bırak Aras.
Kanka aç hadi. Abi en büyük an.
Yes be bacağı hareket ediyor mu?
Değil mi, tek olay buydu zaten. Oğlum çok iyi değil mi? Versene be.
Aşırı iyi. Dur sopayı ver.
Eline koyuyor. Bunun şey parmakları hareket ediyor mu?
Şu an etmiyor. Çıktım abla.
Arkadaşlar şu an apartmanın içinde olduğumuz için şuradan görünüyor.
Şey, yankı, ses yankılıyor.
Yo abla konuşuyor, oradan geliyor ya.
Lan niye? Lan. Heh. Aa ben yanlış yaptım ya. Bir dakika. Güç dışı.
Anneme ben ısrar edeceğim, yarın da gidelim.
Kılıç gibi koysana onu.
Şöyle olacak da.
Arkadaşlar yarın.
Söyle.
Niye?
Kesersin kanka orayı, tamam mı?
Dur be.
İlk kutudan.
Arkadaşlar geldik. Orada bir konuşma döndü.
Aa kolu kırıldı.
Ne?
Ha kolu kırıldı.
Yani nasıl kolu kırık olabilir yani?
Versene bir tam görsün izleyiciler.
Ben sopasından
Dur ya. Ver sopayı ya bırak. Aras bak yiyeceğim seni.
<laughs>
Yersin yersin.
Ya.
Bak demir adam da varmış.
Evet.
Aynen bak kutuyu ver
Oğlum
Burayı gösterir arkadaşlar?
arkadaki. Siz arkadaşlar bunları almak istiyorsanız şu
ben şunu almak istiyorum. Ben şunu almak istiyorum.
Toy Shop'tan alabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen.
evet, Toy Shop'tan bunları alabilirsiniz. Burada Black Widow var gördüğünüz gibi. Bakın burada işte taşlar var arkadaşlar.
Biz bir tane burada taksi. Biz burada
Karakterlerin kendi taşları.
bir tane taşı.
Iron Man, Kaptan Amerika ve Thor var.
Bizim burada bir tane oyuncakçı var arkadaşlar.
Thor bayağı iyi bu arada.
Orada neredeyse bütün oyuncaklar satılıyor.
Aynen.
Aşırı yer bir şey yani.
Bu arada biz hala burada bunu takmaya çalışıyoruz.
İşte bu bile var. Ben bunu istiyorum bak. Ben bunu istiyorum.
Ve arkadaşlar videomuzu şey olduğu için bugün arkadaşlar ayın 15'i.
Tamam. Arkadaşlar Black Widow yumruk atacak.
Bir de biz bunu da aldık. Bakın arkadaşlar biz bunu da aldık.
<laughs> Arkadaşlar bugün ayın 15'i olduğu için Recep Tayyip arkadaşlar Erdoğan yani Cumhurbaşkanımız Kızılay Meydanı'na gelecek ve bize şöyle belgeler verdiler.
Bizim buraya Recep Baba geldi.
İşte 15 Temmuz Dekominik ve Milli Birlik Günümüz kutlu olsun diye
Kanka random atsaydım ya.
şöyle var. Burada da taş var.
Aha.
Şöyle gördüğünüz gibi 3 taşı var. Aa taktı sonunda. Bu da burada su içiyor. <laughs>
Benim yüzümü gösterebilirsin. Yok bu arada.
Hayır. Yiğit'inkini gösteremem.
Ama benimkini göster. Yiğit'inkini değil.
O da aşırı iyi değil mi?
Hayır. Seni eğer bu video 10 izlenirse göstereceğim.
Aras'ın yüzünde yorum yapacağız.
Aras'ın yüzünü göstermemi istiyorsanız bu video 10 kişi izlesin.
Boğazımda kalıyor benim.
Yiğit'inkini görmek istiyorsanız bu video 30 kişi izlesin.
Benim göstermem ağlayın. Bu arada Black Widow gayet güzel. Ha. Neyse son bir kere daha çek. Kapayalım sonra.
Aynen arkadaşlar. Burada kayıt 5 dakika oldu. Aa.